13. soru. Bu parçadan lirik şiirle ilgili olarak yargılardan hangileri kesinlikle söylenebilir demiş. Bir numaralı ifade en çok sevilen şiir türüdür diyor. Fakat bize paragrafın hiçbir yerinde en çok sevilen şiir türü olduğunu söylemiyor. Bu nedenle bir numara elenmiş olur. 2 numara ezgili söylenişi sevilmesinde etkili olmuştur. Ezgili söylenişinin sevilmesinde, lirik şiirin sevilmesinde etkili olduğuna yönelik de hiçbir şey söylemiyor parçada. Bu nedenle 2 numarada elenir. Ancak 3 numaraya dikkat, tarihsel anlamından bir hayli uzaklaşmıştır ifadesi var. Şurada amayla başlayan bir cümle var ve oradan parçanın devamına kadar baktığımız zaman 3 numaraya ulaştığımızı göreceğiz. Diyor ki, ama lirik şiir başlangıçtaki gibi bir çalgı eşliğinde saz ozanları tarafından söylenmese de bugün de yaşamaktadır. Bakın öncelikle bir değişime uğradı. Başlangıçta çalgı eşliğinde söyleniyormuş ama şu anda bundan uzaklaşılmış, öyle değil mi? O halde tarihsel anlamından öncelikle bir uzaklaştı. Diyor ki, çünkü lirizmden kaynaklanan daha yalın bir söyleyişle duyguların içli ve coşkulu bir anlatımla yansıtıldığı, ince bir duyarlılığın ürünü olan şiirlere bugün de lirik şiir denilmektedir. O halde başlangıçtaki anlamından ve tarzından oldukça uzaklaştığı sonucuna varıyorum. Çünkü çok farklı bir yere dönüş yapmış. Bu nedenle tarihsel anlamından bir hayli uzaklaşmıştır ifadesine kesinlikle ulaşabiliyorum. Böylelikle de sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu görüyorum.